Altaş T V Ana Haber'den iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Ordu'da ne yaşandıysa dünyada Ordu'yu ilgilendiren ne varsa ekranlara taşıyacağız. Düne gideceğiz ilk önce. Dün akşam AK Parti Yerel Yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Avukat Temel Başalan dün Ordu'ya gelmişti. Gün içerisinde il teşkilatı, Büyükşehir Belediyesi ve Valiliğe ziyarette bulunmuştu. Akşam ise Korganlılarla bir araya geldi. AK Parti Korgan İlçe Başkanlığı tarafından düzenlenen iftar programına katıldı ve hem Korganlı hemşehrileriyle birlikte olmanın heyecanını hem de Ramazan'ın mutluluğunu Korganlılarla yaşadı.
AK Parti Genel Merkez Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı ve M K Y K üyesi Avukat Temel Başalan, Ordu ziyareti kapsamında Korgan ilçesinde AK Parti Korgan İlçe Teşkilatı'nın iftar programına katıldı. Başkan Yardımcısı Başalan'a AK Parti Ordu İl Başkanı Selman Altaş, il ve ilçe yönetimi eşlik etti. Düzenlenen programda açılış konuşmasını yapan AK Parti Korgan İlçe Başkanı Hamza Şahin, Korgan İlçe Teşkilatı olarak düzenlemiş oldukları iftar programına katılım sağlayan herkese teşekkür etti.
Tabii ki biz yirmi iki yıllık iktidarımız sürecinde bu işi sadece Ramazanlarda değil, yirmi iki yıldır üç yüz altmış beş gün esas süreyle her gün birlik ve beraberliğimizi güçlendirerek bu yola devam ediyoruz. Bu birliktelik sizlerin destekleriyle daha da güçlü bir Türkiye için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Korgan'da da teşkilat yapılanmamız, kongrelerimiz, tüm süreçleri tamamlayıp büyük kongreye de gidip Cumhurbaşkanımıza tam destekle yola devam diyoruz. Ben hepinize katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
AK Parti Ordu İl Başkanı Selman Altaş düzenlenen iftar programında bir araya gelmenin mutluluğu içerisinde olduklarını belirterek birlik ve beraberlik vurgusu yaptı.
Ramazan ayı birlik ve beraberliğin bereketinin aslında bize sirayet ettiği günleri görüyoruz hep beraber. Tüm süreç itibariyle baktığımızda kongrelerini tamamlamış, büyük kongresini gerçekleştirmiş. Bu hususta da Ordu olarak M K Y K'sında Sayın Cumhurbaşkanımızın ekibinde iki tane Ordulu hemşerimizi, İstanbul'da da dört tane ilçe başkanımız Ordulu hemşerimizi yaparak Ordu olarak güzel bir imza atmış olduk.
AK Parti Genel Merkez Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı Başalan ise Korgan'ı gündemine aldı. En büyük desteği AK Parti olarak Korgan'dan gördük dedi.
Korgan bizim her zaman Parti olarak Sayın Cumhurbaşkanımıza, bize, partimize en çok yüksek oyla destek vermiş olan ilçelerimizden biridir. Vefalı olmak, birbirimize güvenmek, birbirimize inanmak, birbirimize hadi dediğimiz zaman nereye değil, hadi beraber gidiyorum demek. Velhasıl her şeyiyle, maddi ve manevi yönüyle birbirimize destek olmaktır. Allah razı olsun, ordumuzda kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve ana kademelerimizle birlikte bu birliği, beraberliği fazlasıyla görüyoruz. Hamdolsun ben başta il başkanımız Selman kardeşim olmak üzere kadın kollarımız, gençlik kollarımıza, hepinize, hepsi, bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
İftarın ardından teşkilat gençlerle bir araya geldi. Başalan İstanbul'la Ordu arasında köprüyüz dedi.
Bir kardeşimiz dedi ki, başkanım bir ordu da İstanbul'da var. Gerçekten demografik açıdan biliyorsunuz İstanbul'da üçüncü sıradayız. Çok az bir farkla Kastamonu'nun arkasındayız. Kastamonu ikinci sırada, biz üçüncü sıradayız. Yani yaklaşık altı yüz elli yedi yüz bin civarında hemşerimiz İstanbul'da. Dolayısıyla hem İstanbul hem Ordu biz de köprü olduk ve köprü olmaya inşallah devam edeceğiz.
Başkan Altaş ise parti vizyonuna değindi. Ordu son iki yılda yatırımlardan aslan payını aldı dedi.
Parti vizyonu çerçevesiyle Sayın Cumhurbaşkanımız önümüze iki bin yirmi üç, iki bin elli üç, iki bin yetmiş bir vizyonlarını koymuştu. Allah'a hamdolsun iki bin yirmi üç vizyonunda bir başkan olarak görev yapmak, bu seçimlere kıymetli teşkilatlarımızla beraber girmek ve başarıyla ordu olarak başarıyla çıkmak nasip oldu. Bu hususta emeği geçen tüm Korganlı hemşerilerime, başkanlarıma ben çok teşekkür ediyorum. En önemli olay, en kıymetli olay geçmişin birikimiyle geleceğin cesaretini ve azmini bir araya getirmek, cem etmek. Görüyoruz ki ilçelerimizde biz e, seçim zamanı bu kardeşiniz on dokuz ilçenin on dokuzunda rahat dörder defa, beşer defa gezdi. Tüm teşkilatlarla hemhal oldu. Gençlik kollarımız, kadın kollarımız, eski başkanlarımız, önceki dönem başkanlarımız hep bir ve beraber olarak hareket etmenin gururunu yaşadı. Orada özellikle son iki yılda ya, merkezi hükümet yatırımlarının aslan payını alan illerden biri oldu.
Eski Korgan Belediye Başkanı Tuncay Kiraz ise teşkilatın önemine değindi. Büyük emekler var dedi.
Gerçekten Selman Başkanımı tebrik ediyorum. Yani bizden iyi kötü siyasetin içinde bulunduk. Mahallesinden, beldesinden, ilçesinden, mecliydi, belediye başkanlığıydı, hamdolsun yaptık ama Selman Başkanım yoğun bir koşturmayla düğün, cenaze, bayram gidiyor. Ona bir kuvvetli alkışlarım bu. Hem eve gitsem, hem güre gitsem, gerçekten hiç nereye gitsem Selman Başkan artık ben vermekten de yoruldum. Temel abi benim abim. İstanbul'dan beri benim üzerimde emeği olan, mecliyeli olmamda, teşkilatlarda seçim işleri olduğu dönemde seçim işleri olduğumda, teşkilat başkanı olduğumuzda büyük hakkı emeği olan, bugün de kendisine e, genel merkezimizde M K K üyesi olmuş olması beni hakikaten gururlandırıyor, mutlu ediyor. O yüzden kendisini tebrik ediyorum.
Konuşmaların ardından gençler sordu, teşkilat cevapladı. Soru cevaplarla program sona erdi.
Aydın merkezde, Aydın ve Ordu'da iki ilde yeşil reçete operasyonu gerçekleştirildi. Yeşil reçeteye tabi ilaçların para karşılığı satılmasının tespit edilmesi üzerine üçü sağlık çalışanı olmak üzere beş kişi gözaltına alındı.
Ordu'da Yeşil Reçete Operasyonu düzenlendi. İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri yeşil reçeteye tabi ilaçların usulsüzce reçete edilmesine yönelik çalışma kapsamında Aydın ve Ordu'da belirlenen adreslere eş zamanlı baskın düzenledi. Yapılan operasyonlarda Aydın'da üç, Ordu'da ise iki şüpheli düzenlenen operasyonla yakalandı. Şüpheliler hakkında uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan adli işlemlere başlanıldı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Efendim sırada ise bir uyarı var. Ekranda da görüyorsunuz videoda. Ee, Ordu'da özellikle yedi yüz metrenin üzerinde, yani orta ve yüksek kesimde bulunan ilçelerimizde kar yağışı uyarısı var. Ordu Valiliği bu uyarıyı yaptı. Meteorolojiden alınan bilgiler doğrultusunda Ordu'nun orta ve yüksek kesimlerinde özellikle yedi yüz rakımın üzerinde bulunan noktalarda kuvvetli kar yağışı beklenmekte. Valilik kar kalınlığının bu bölgelerde yirmi santimetreye kadar ulaşabileceğini ifade etti ve vatandaşlar olası e, buzlanmalar olsun, ulaşımda aksamalar olsun kar yağışı konusunda uyardı. Tekrar hatırlatalım. Cumartesi sabah saatlerine kadar ilimizin yedi yüz rakımın üzerindeki bölgelerinde kar yağışı etkili olacak. Yaklaşık yirmi santim kar kalınlığının oluşması beklenmekte. Vatandaşlarımızın da tedbirli olmaları isteniyor. Tabii e, önümüzdeki süreçten önce kar da yağdı. İki gündür ilimizde kar yağışı devam etmekte. Sahil kesimlerinin kırsal bölgelerinde bile kar kalınlığı kendisini hissettirmekte. Bu kapsamda Büyükşehir Belediyesi de karla mücadele çalışmalarını başlattı. Aralıksız da devam ediyor. İki günde ise, hatta bir buçuk günde ise iki bin kilometreye aşkın yol tekrar ulaşıma açıldı.
Türkiye'nin kırsal yol ağı en geniş ili olan Ordu'da Büyükşehir Belediyesi dört yüz otuz dört araç ve iş makinesi altı yüz on beş personelle karla mücadele çalışmalarına yeniden başladı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yaptığı uyarılar sonrası tedbirini alan Büyükşehir Belediyesi, kıyı kesimlerde sağanak yağmur, yüksek rakımlı ilçelerde ise karla mücadeleye yönelik önlemlerini aldı.
Ekiplerini kar yağışının başladığı ilk andan itibaren seferber eden ekipler, ulaşımda yaşanabilecek olumsuzlukları gidermek adına çalışmalarını sürdürdü. Zorlu ve engebeli Ordu coğrafyasında vatandaşların mağduriyet yaşamaması adına çalışmalarını sürdüren ekipler, çalışmalarında hasta ve cenaze hizmetlerine öncelik veriyor. Ekipler bir günde on dokuz hasta ve on dört cenazeye müdahale etti. Öte yandan turizme açılan yolları da açık tutmak için seferber olan ekipler, karın etkisine göre ilçelerde kar küreme ve tuzlama çalışmaları da gerçekleştiriyor.
Orta ve yüksek kesimlerde kar yağışı etkili olunca beraberinde de kar tatilini getirdi. dokuz ilçemizin tamamında, dokuz ilçemizde ise kısmen eğitime ara verildi. O ilçeleri sizlerle paylaşalım. Ordu'da etkili olan kar yağışı nedeniyle Aybastı, Çatalpınar, Çaybaşı, Gölköy, Gürgentepe, Kabadüz, Korgan, Kumru ve Ulubey ilçelerinin tamamında, bu saydığım dokuz ilçenin tamamında eğitime ara verildi. Öğrenciler cuma gününü tatil yapacaklar. Pazartesi günü tekrar ders başı yapacaklar ki pazartesi günü de sıcaklıkların tekrar yükselmesi beklenmekte. Diğer taraftan ise Aybastı, Akkuş, Altınordu, Çamaş, Fatsa, İkizce, Mesudiye, Perşembe ve Ünye ilçelerinde de kısmen eğitime ara verildi belirli bölgelerde. Gülyalı'da ise eğitime herhangi bir ara verilmedi. E, bu saydığım bölgelerde yarın öğrenciler tatil yapacaklar. Pazartesi ise tekrar ders başına geçecekler. Devam edelim. Şimdi fındıkta aslında bizim en çok korktuğumuz bu havalarda sıcak bir Mart geçirdik, özellikle sonuna doğru, yani ortalarında sıcak bir Mart geçirmişken, sıcaklıklar otuz dereceye kadar yükselmişken her yıl olduğu gibi Mart ayı sonunda yine karla karşı karşıya kaldık. En çok bu durumda üreticiler tedirgin.
Ordu'da etkili olan kar yağışı fındık üreticilerini tedirgin etti.
Çok şükür donmamış.
Sahil kesimi haricinde birçok bölgede etkisini gösteren kar yaprak açan fındık dallarını zirai don tehlikesiyle karşı karşıya bıraktı. Gece saatlerinde hava sıcaklığının sıfırın altına düşmesiyle birlikte bazı bölgelerde fındık dağlarında buzlanma meydana geldi.
Dallar donmuş biraz. Silkeledim, düşmüyor.
Üreticiler gece boyunca bahçelerini yakından takip ederken sabahın ilk ışıklarıyla birlikte fındık ağaçlarını kontrol etmek için bahçelerine koştu.
Şu anda bizim bölgemizde yüz otuz yüz kırk rakımda gözükmüyor.
Bazı bölgelerde fındık dağlarında buzlanma gözlemlenirken karın yoğun yağdığı alanlarda fındık dallarının kar altında kalarak don tehlikesinden kısmen korunduğu belirtildi. Ancak yağışı daha azalan bölgelerde bu durum fındık için daha büyük bir risk oluşturuyor. Zirai don tehlikesinin yağışların devam edeceği cumartesi gününe kadar süreceği ifade edilirken üreticilerin bahçelerinde alabilecekleri önlemleri ihmal etmemeleri gerekiyor. Şu an için fındık ağaçlarının don olayından kesin olarak etkilenip etkilenmediğini söylemek mümkün değil. Kesin sonuçlar karların erimesi ve güneşin açmasının ardından birkaç gün içinde netlik kazanacak.
Fatsa ilçesinde geri kayan araç yayaya çarptı. Kazada yaya yaralandı. Olay ise an be an güvenlik kameralarına yansıdı.
Trafikte dikkatin ne kadar önemli olduğunu bu görüntü bir kez daha tescilledi. Ordu'nun Fatsa ilçesi Dumlupınar Mahallesi'nde meydana gelen trafik kazası güvenlik kamerasına yansıdı. Edinilen bilgilere göre geri geri manevra yapan bir araç o esnada karşıya geçmeye çalışan bir yayaya çarptı. Kaza anı çevredeki bir güvenlik kamerası tarafından kaydedilirken olay yerinde kısa süreli panik yaşandı. Yaralı yayanın yardımına çevredeki vatandaşlar koştu. Aracın sürücüsü de araçtan inerek ne olduğunu anlamaya çalıştı. Sağlık ekiplerinin müdahale için olay yerine çağrıldığı öğrenildi. Görüntüler hem sürücülerin hem de yayaların trafikte daha dikkatli olması gerektiğini ortaya koymuş oldu. Olay trafikte dikkat ve kurallara uymanın hayati önem taşıdığını bir kez daha gözler önüne serdi.
Geçmiş olsun diyelim. Gerçekten ucuz atlatılmış. O yolun kenarındaki betona çarpsa oradaki yaya kafasını belki daha acı bir haberle karşınızda da olabilirdik. Dikkatli olmakta fayda var. Tekrar hatırlatalım. Kumru ilçesinde Fizma Mahallesi'nde ise bir evde yangın çıktı. Alevler kısa sürede söndürülse de ev kullanılmaz hale geldi.
Fizme'de bir ev küle döndü. Ordu'nun Kumru ilçesine bağlı Fizme Mahallesi Ecirli Sokak'ta Dursun Bilece'ye ait evde yangın çıktı. Henüz bilinmeyen bir sebeple başlayan yangın kısa sürede büyüyerek evin büyük bir bölümünü sardı. Yangını fark eden mahalle sakinleri durumu hemen itfaiye ekiplerine bildirdi.
İtfaiye ekipleri ihbarın ardından hızla olay yerine sevk edilirken çevredeki vatandaşlar da kendi imkanlarıyla yangını söndürmeye çalıştı. Ancak alevlerin hızla yayılması nedeniyle bu çabalar yetersiz kaldı. Kısa sürede bölgeye ulaşan itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek alevleri kontrol altına almak için yoğun çaba sarf etti. Ekiplerin çalışmaları sonucunda yangın bir süre sonra kontrol altına alınarak tamamen söndürüldü. Yangında herhangi bir can kaybı yaşanmazken ev kullanılamaz hale geldi. İtfaiye ekipleri yangının tekrar alevlenmesini önlemek için bir süre daha soğutma çalışmaları gerçekleştirdi.
Ünye ilçesinde sahte altın operasyonu gerçekleştirildi. Bir şahıs sahte altınları kuyumcuya satmaya çalışırken suçüstü yakalandı. Yakalanmasaydı eğer üzerinde yüz yirmi üç adet bir gramlık sahte altın ve üç adet de beş gramlık sahte altın bulunuyordu. Şahıs gözaltına alındı. Üzerinde ayrıca yaklaşık yüz on dokuz bin liralık bir para da ele geçirildi. Adli makamlara çıkartılan sahte altın satmaya çalışan şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi. Ekranda da görüyorsunuz tüm sahte altınları, hatta bir bölümünü piyasaya sürmüş, bir bölümünü de piyasaya sürmek isterken suçüstü yakalandı. Devam ediyoruz. Fındık üreticileri ödemeleri bekliyor, desteklemeleri bekliyor. Bu zaten son kez o desteklemeler gerçekleştirilecek. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Arslan Soydan ödemelerle alakalı açıklamalarda bulundu.
Fındık üreticileri gözünü alan bazlı gelir desteği ödemelerine çevirdi. Her yıl dönüme yüz yetmiş lira olarak alınan alan bazlı gelir desteği için geri sayım başladı. Geçtiğimiz aylarda Tarım ve Orman İl ve İlçe Müdürlükleri hem alan bazlı destek hem de mazot ve gübre destekleri için icmalleri askıya çıkarmışlardı. Verilerdeki yanlışlıkların düzeltilmesi için verilen süre icmaller için doldu ve alan bazlı gelir desteği ve mazot gübre desteği için sürecin tamamlanmasının ardından gözler ödemelere çevrildi. Bahar dönemi bakım çalışmaları için bahçelerine giren üreticiler desteklemelerin ne zaman yatacağını merak etmeye başladı. Alan bazlı gelir desteği bu yıl dekar başına mazot ve gübre desteği ödemeleriyle birlikte toplamda üç yüz sekiz lira nakit olarak ödenecek. Konuya dair konuşan Türkiye Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi ve Perşembe Ziraat Odası Başkanı Arslan Soydan, üreticinin bahçeye girmesiyle birlikte bakım maliyetlerinin karşılanabilmesi adına alan bazlı gelir desteğinin bayrama kadar yatırılmasının üreticiye can suyu olacağını söyledi.
Soydan, birçok bölgeden bazı destekler yatırıldı, artık sıra fındıkta alan bazlı gelir desteğinde dedi. Öte yandan fındıkta alan bazlı gelir desteği bu yıl son kez üç yüz sekiz lira olarak ödenecek. Önümüzdeki sezondan itibaren fındıkta alan bazlı gelir desteği temel destek ödemesi adı altında dekar başına üç yüz altmış altı lira olarak üreticinin hesaplarına yatırılacak.
Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal marketi Ramazan ayında da ihtiyaç sahiplerine hizmet vermeye devam ediyor.
Ordu Büyükşehir Belediyesi klasik belediyeciliğin dışında gönül belediyeciliğini kente yayıyor. İnsan odaklı projelerle vatandaşların yaşam standardını artıran Büyükşehir Belediyesi hayata geçirdiği sosyal market projesiyle ihtiyaç sahibi vatandaşların hayatını kolaylaştırıyor. Dezavantajlı vatandaşlar giyimden gıdaya, temizlikten ev tekstiline kadar ihtiyaç durumuna ve hanedeki kişi sayısına göre kartlarına yüklenen puanlarla alışveriş yapabiliyor.
Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak sosyal marketimizi ihtiyaç sahibi ailelerimizin hizmetine açtık. altı yüz seksen çeşit ürünümüzle gıdadan giyime, tekstil ürünlerinden ayakkabıya, temizlik ürünlerine, bebek eşyalarına, hijyen malzemelerine kadar çeşitli ürün gruplarıyla vatandaşlarımızın yanında olmaya devam ediyoruz.
on dokuz ilçede belirlenen vatandaşlar sosyal marketten gerek kendileri gelip gerekse mobil uygulama üzerinden istedikleri ürünleri seçerek alışveriş yapma imkanına sahipler. Online olarak yapılan alışverişler Büyükşehir Belediyesi ekipleri tarafından bir ila üç iş günü içerisinde kendilerine teslim ediliyor.
İsterlerse sosyal marketimize bizzat gelerek, isterlerse de sosyal market uygulamamızın online alışveriş e, sistemine girerek e, alışverişlerini yapabilirler. bir ile üç iş günü içinde e, alışverişleri kapılarına kadar teslim edilmektedir. Yine vatandaşlarımız belediyemizin internet sitesi olan ordu nokta bel nokta tr'ye girerek sosyal yardım başvurusunda bulunabilirler. on beş gün içinde ev incelemeleri tamamlandıktan sonra ailenin durumuna, ihtiyacına, hanedeki kişi sayısına göre onlara bir kart teslim etmekteyiz.
E, bültenin başında kar tatili haberini sunarken ifade ettim. Sahil bölgesinde kırsal kesimlerde kar yağışı etkili oldu. Altınordu'da o kar yağışından nasibini aldı. Altınordu Belediyesi ekipleri de aralıksız karın yere düşmesinin ardından çalışmalarına başladı.
Altınordu Belediyesi ilçenin yüksek kesimlerinde karla mücadele çalışmalarına yeniden başladı. Kırsal mahallelerde etkili olan kar yağışı sonrasında yollar bir bir ulaşıma açıldı.
Hasta ve cenaze hizmetlerine öncelik veren Altınordu Belediyesi, vatandaşların kar yağışından olumsuz etkilenmemesi için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Altınordu'da kırsal kesimlerde kar yağışı hafta sonuna kadar etkisini sürdürecek.
Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı her akşam iftar sofralarında halkın farklı kesimleriyle, S T K'larla, derneklerle, vatandaşlarla bir olmaya devam ediyor. Son olarak ise gençlerle bir araya geldi.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın on üç ila yirmi Mart iyilik haftası Ramazan ve iyilik teması dolayısıyla Ünye Müftülüğü tarafından düzenlenen iftar programına Ünye Kaymakamı Ayhan Işık, Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı, Ünye Müftüsü Ali Fuat Baycan, Daire Amirleri, AK Parti Ünye İlçe Gençlik Kolları Başkanı Mesut Akbaş ve gençler katıldı. Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından duanın yapıldığı programda Başkan Tavlı gençlerle bir araya geldi. Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı yaptığı konuşmada gençlerle birlikteliğimiz daim olsun dedi.
Sevgili gençler, Ramazan ayının rahmetini, mağfiretini derken artık azaptan kurtuluş günlerine doğru evriliyoruz. Cenab-ı Allah aynı şekilde Kadir Gecesi'ne ve bayramına da hep birlikte erişmeyi Mevlam nasip etsin diyorum. Sizlerle beraber birlik ve beraberlik içerisinde hayırlı ömürler cümlemize nasip etsin diyorum. Hepinize sağlık ve afiyetler diliyorum.
Ünye Müftüsü Ali Fuat Baycan ise konuşmasında iyilik haftasına dikkat çekti.
Bu yıl hepimizin malumu on üç yirmi Mart tarihleri arası iyilik haftası olarak kutlanıyor. Bu yıl Ramazan-ı Şerif'in ana teması da iyilik ayı Ramazan'dı. Onun için bu iyilik sofrasında bizlerle beraber olduğunuz için hepinize şükranlarımı sunuyorum.
İlimizde kahverengi kokarca ile mücadelede ikinci etap yirmi beş Mart'ta başlayacak. İlk etapta on beş ilçede ilaçlama yapılmıştı. Bu kez ise tüm ilçelerde ilaçlama yapılacak. Öte yandan bayramda gurbetten gelen hemşehrilerimizin kışlaklarını açacak olması da çalışmalar kapsamında gözetilecek.
Geçtiğimiz yıldan bu yana başta fındık olmak üzere birçok tarım ürününe büyük hasarlar veren kahverengi kokarcayla Ordu İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ve Ordu Valiliği organizesinde mücadele çalışmaları yürütülüyor. Geçtiğimiz yıl on beş Ekim'de başlatılan kışlak mücadelesi kapsamında ev, ahır ve benzeri kapalı alanlarda kahverengi kokarcalara karşı başlatılan ilaçlama çalışmalarının ilk etabı geride kaldı. Ekipler yüksek, orta ve sahil kesimlerde on beş ilçe iki yüz altmış beş bin kışlak ve beş yüz elli üç mahallede ilaçlama çalışmalarını tamamladı.
İl ve İlçe Tarım Müdürlüğü ekiplerine özellikle mahalle muhtarları da bu süreçte büyük destek verdi. Kışlık ilaçlamalarının ikinci etabına dair bilgi veren Ordu İl Tarım ve Orman Müdürü Kemal Yılmaz, ay sonu itibarıyla ilaçlama çalışmalarının Ordu'nun on dokuz ilçesinde başlatılacağını duyurdu. İkinci ilaçlama için ilaç alım ihalesinin de tamamlandığını belirten Yılmaz, özellikle bayram tatili ve ara tatilin bu döneme denk gelmesi nedeniyle gurbetteki üreticilerden bu fırsatı değerlendirerek ilaçlama çalışmalarına katılmalarını istedi. Yılmaz, memleketlerine tatil için gelecek olan üreticilere seslenerek, bu dönemde yapacağımız ilaçlama çalışmaları oldukça önemli. Vatandaşlarımızı bu dönemi çok iyi değerlendirmeye davet ediyorum. Bu çalışmaya katılırsak kokarcanın popülasyonunu en az seviyeye indirmiş olacağız, dedi.
Bu haberle bülteni noktalıyoruz. Yarın akşam aynı saatte görüşünceye dek hoşça kalın.